Ona yönelmek, müsaraat süratle gitmektir. Yani ertelememek. Ahiret işlerinde mağfiretin ve cennetin sebebi olan şeylerde burada mağfirete koşmak, cennete koşmak nasıl olacak? Koş hadi bakalım, nasıl koşacaksın? Ona müsaraat, ondan murat onun sebeplerine müsaraat etmektir. Affın sebebi ne? Takva, günahtan sakınmak. Bir hata ettiyse pişman olmak. Hemen hayır amelinde mesela infaktır, sadakadır, Allah'ın ibadetidir. Hemen onu vaktinde güzel yapmak, ertelememek ve şevkle gitmektir. Değil mi? Şevkle, heyecanla bunu yapmaktır. Sebeplerine koşun diyor. Bir müjdedir size. Karşınızda cehennem var ama cehennemden büyük Allah'ın mağfireti var. Ona koşun. Kimseye dar gelmez. Hiçbir şeye dar gelmez. Bunları sonra tekrar döndüğümüzde işleyeceğiz o kelimeleri. Şimdi genel anlatıyorum. Cenneti, mağfireti de nekre getirdi. Bir mağfiret ve bir cennet. Bak Allah, Rabbinizden bir mağfirete koşun. O nekre yani hem tazim içindir. Mağfireti büyüklüğünü anlatıyor. Yani bilemediğiniz kadar büyük ve cennet hem veyahut da mağfiret küçültmek içindir. O şey nekre. Yani Rabbi Zülcelal'in bir tek mağfireti sizi kurtarır. Ha, tek bir mağfiretinden bir damla seni cehennemden kurtarır. Rahmetten bir damla seni ebediyen mesud eder. O cennet, uçsuz bucaksız cennet ve oradaki ebedi hayatın var ya, Allah'ın rahmet hazinesinden sade bir damladır o. Tek damla bize bulaşsa yeter. Böyle geniş bir mağfiret ve rahmete koşun. O müttakiler için hazırlanmıştır diyor. Kafirler için hazırlanan ateşten korkun, müttakiler için hazırlanan buna koşun, yönelin bütün benliğinizle. Biraz şeye de bakıyor işte Uhud'da yerini bırakıp şeyin altından, arkasından o askerlerin ganimete koştular ya, bu tarafa koşun. Peki kimdir o cennet? Kimleredir o müttakiler kimdir? Arkadaş şimdi ondan sonra şeyi anlatıyor. O müttakilerin vasıflarını anlatıyor ki bunu anlatırken irşad ediyor. Müttaki budur. Bu ahlakla ahlaklanın. Cennete gitmenin yolu nedir? Sana onu tarif ediyor. İnfak ederler. Darlıkta da genişlikte de. Öfkelerini yutarlar. Affederler. İhsan ederler. Eğer bir hata işledilerse, bir günah, bir fuhuş, bir ayıp işledilerse hemen günahlarına istiğfar ederler. Allah'tan başka günahlar affeden yoktur. Yaptıklarına ısrar etmezler. O yaptığı hatada ısrar etmezler. Deyip işte onların cezası, karşılığı, mükafatı Rablerinden bir mağfirettir ve cennettir diye arkasında onu getiriyor. Anladınız mı? Yani iptidai derken şurada bir bahis açtı. Burası çok önemli. La te'kulur riba ile girdi. Ondan sonra Ona devam edip tekrar o mevzuya dönüyor. Uhud'la ilgili şeye dönüyor. Yani maksat Uhud'un tarihçesini anlatmak değil. Orada iman, tevhid, ihlas, istikamet, tesanüt, takva bu konuda kendisine burada gereken, mevzuya gereken delilleri Uhud'dan getiriyor. Tamam mı? Onun üzerinden anlatıyor.